Xbox Game Pass değişti. Hepimizin aklında bir soru var. Bizim üç senelik aldığımız paketler ne olacak? Bugün bu videoda bu sorulara cevap vereceğiz. Haydi videoya geçelim. Öncelikle ne değişti ondan bahsedelim. Eskiden Core, Standard, Ultimate şeklindeydi. Ultimate tarafını hem bilgisayarda kullanabiliyordunuz hem Xbox tarafında kullanabiliyordunuz. Ee, şimdi Essential, Premium ve Ultimate paketleri var artık. Aslında birazcık daha açıkçasını söylemek gerekirse Sony tarafındaki P S Deluxe şekline benzemiş. Essential paketi eski Core'a denk geliyor. Çok az, dört beş tane oyun var içinde. Online oyunlar oynayabiliyorsunuz. Temel bir Game Pass erişimi veriyor. Hemen şuradan bakayım, size fiyatını da söyleyeyim. Bunun aylık fiyatı iki yüz altmış dokuz T L. elliden fazla oyun diyor. League of Legends ve Warzone'da ekstra feature'lar diyor. Sonrasında Premium iki yüzden fazla oyun diyor. Burada dikkat etmeniz gereken bir şey var. Premium tarafında Day One oyunlar yok. Premium tarafında iki yüzden fazla oyun, yeni oyunlar lansmandan itibaren on iki ay içinde kütüphaneye eklenir diyor. Yani Forza Horizon altı çıktı, on iki ay içinde kütüphaneye eklenecek, aylık dört yüz dokuz T L fiyatla veriliyor. Son olarak Ultimate sekiz yüz T L fiyatı var aylık, dört yüzden fazla oyun. Xbox tarafından yayınlanan yeni oyunlar ve üçüncü taraf oyunları dahil olmak üzere çıktığı gün oynayabileceğiniz yeni oyunlar diyor. Burada bu şu demek yani, çıktığı gün Day One olarak almaya devam edeceksiniz. Artık o iş sekiz yüz T L olmuş. Tabii bu Ultimate tarafı. Bilgisayar tarafına gelirsek, bilgisayar tarafı da dört yüz kırk dokuz T L'ye gelmiş artık. Orada da Xbox tarafından yayınlanan yeni oyunlar ve üçüncü taraf oyunları dahil olmak üzere çıktığı gün oynayabileceğiniz yeni oyunlar ibaresi var. Aynı zamanda Ultimate'de P C arasında bir fark var. Ultimate'te ve P C tarafında E A Play varken Ultimate'te Ubisoft Plus Classics de bulunuyor. Bilginiz olsun. Yani dediğim gibi zaten biraz daha şeye benzemiş. PlayStation Deluxe'a benzemiş. Şimdi siz Ultimate'seniz bu arada o soruya cevap verelim. Ultimate'seniz aboneliğiniz Ultimate'e taşınacak süresi bitene kadar. Benim iki bin yirmi altının bir şeyini Ağustos'una kadar mı ne aboneliğim vardı. Bittikten sonra yeniler miyim? dört yüz kırk dokuz T L. Xbox kütüphanesinde de çok oyun oynamıyorum. Forza falan oynuyorum. Onları da Steam'den alırım falan gibi bakıyorum açıkçası. Artık fiyatı birazcık aştı. Türkiye'de fiyatları zaten devamlı olarak artıyordu. Biz iki bin lira falan gibi bir şey üç senelik almıştık o dönemde. Şu anda beş aylık fiyatına bile denk gelmiyor. Ülkede de fiyatlar artıyor tabii ki. Hani bunu da göz önünde bulundurmak lazım. PlayStation Deluxe tarafına bakarsanız onun P C'de bir karşılığı yok ama onda da benzer bir durum var. Sadece P S Deluxe ile arasındaki fark, orada da böyle Essential, Deluxe diye paketler var. Oradaki paketlerle arasındaki tek fark, PlayStation hala şunda diretiyor. Üçü, e, birinci parti, yani kendi iç stüdyolarının çıkarttığı triple A büyük oyunlar. Örneğin God of War Ragnarok çıktığı gün gelmesi oyunların kalitesini düşürür diyor. Haklı olabilir, bilmiyorum. Onun da fiyatı benzer. Ben bir senenin dört bin lira gibi bir şey aldım. üç yüz elli lira bandında bir şey olur. P C ile aynı. Ultimate tarafı çok pahalı kalıyor ama dediğim gibi Xbox'ta diyor ki ben çıkan oyunları çıktığı gün sizinle direkt buluşturacağım diyor Xbox tarafında. Bu da büyük bir avantaj. Birçok yerde Cloud'la ilgili bilgi var arkadaşlar ama benim Türkçe baktığım Xbox'ın yayınladığı kaynakta Türkçe Cloud'la ilgili bir bilgi yok. Yani ez cümle tamamlarsak konuyu dostlar, sıcağı sıcağına bir video olsun istedim. Ultimate bir paketiniz var ve iki bin bilmem bir şeye kadar sürüyorsa onda bir problem yok. Siz zaten Day one'lara kavuşmaya devam ediyorsunuz. dört yüzden fazla oyun olan kütüphane yine önünüzde açık. Siz keyfini çıkartabilirsiniz. Ama daha alt bir paketteyseniz, yükseltmeyi düşünüyorsanız veya daha alt pakette feature'lar değişmiş, yani özellikler değişmiş olabilir. Ama bunu yenileme noktasına geldiğinizde P C için yenileyecekseniz artık dört yüz kırk dokuz, e, Ultimate yani konsol artı P C tarafında ben kullanacağım dediğiniz zaman sekiz yüz lira gibi bir aylık fiyatı var ki dokuz bin altı yüz lira yapar yıllık, yüksek bir ücret gerçekten. Yani üç tane dört tane triple A oyun parası. Burada şunu düşünmek lazım. Xbox stüdyoları, Microsoft stüdyoları bir senede bize dört tane iyi triple A verir mi? Ben düşünüyorum, bence vermiyor. Bu senenin beklentide olduğum oyunlarından biri Indiana Jones'tu, olmadı. Yani Clair Obscur var. Birkaç tane oyun var ama dört tane büyük oyun oradan çıkmaz. Bilginiz olsun. O sekiz yüz lira tarafı birazcık afaki kalmış Türkiye'de. Bu fiyatlar artmaya da devam edecektir. Sanırım eskisi gibi böyle üç aylık, üç aylık, üç aylık alıp iki senelik, üç senelik yapma şansı da artık yok. Hani fiyatı sabitleyebilme şansınız olması adına. O yüzden bu değişiklik yine Türkiye'deki oyuncuları vurdu diyebiliriz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, benim yorumlarım bu şekilde. Siz de yorumlarınızı aşağıya ekleyebilirsiniz. Beğendiyseniz beğenmeyi, bu tarz güncel içerikleri takip etmek için kanala abone olmayı unutmayın. Hepinize izlediğiniz için teşekkürler.